Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Line RP Samp. Bugün Samp'ta yeni açılan beta sürümünde olan bir sunucunun, neyse buraya koydum şimdi adını, oradan bakarsın. Onun oynayıp oynanıp oynanabilebileceğin o
Gözleri var ya, elleri sımsıcak.
oynamaya değer mi değmez mi? Bu kadar. Oğlum ne kadar çok zorlandım lan. Şimdi beyler doğduğunuzda şeyde doğuyorsunuz. Nerede doğuyorsunuz? Onu da video koyarım bak şimdi. Orada doğuyorsunuz işte. Neyse işte beta'da yeni açıldı. Sunucuda şu an meslekler yazınca 3 tane meslek var. Taşımacılık, otobüs, balık. Bakın şurada da şöyle bir gördüğünüz Fire Department ananlamı var. Neyse işte bak güzel bir yapı bu arada, ben çok beğendim. ETA'da İGS dediğimiz yerin mapleri var böyle. Bakın böyle çeşitli çeşitli mapler var. Baksana oğlum, GTA mı oynuyorum GTA 5 mi oynuyorum, hayırdır kardeşim. Alhambra'yı küçültmüşler. Alhambra var burada. Girebiliyor muyuz lan bu arada? Giremiyoruz. Şöyle sunucunun birçok yerinde böyle otopark var. Aracınızı böyle yolun ortasına bırakmayın diye. Çünkü biliyorsun biz yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Idle Gaz etrafında evler var. Yani kısaca map açısından 10 üzerinden 8 veya 9 veririm yani. Çok güzel gözüküyor. Onun dışında meslekleri hakkında fazla bir eleştiri yapamayacağım. Çünkü 3 tane meslek olmasının sebebi beta'da amına koyayım yani, ne bekliyorsun? Onun dışında bu Idle Gas Station interior'u gayet güzel gözüküyor. Dolu dolu gözüküyor, farklı gözüküyor. Satın al diyelim, neler var? Oo, bu arada bu panel de çok güzel gözüküyor. Şöyle bir sigara alalım. Şu an yani ben rol yapan kişi açıkçası hiç görmedim. Şunlar rol mü yapıyor? Yok, orada kimse yokmuş ki. Herkes para kasmak için uğraşıyor. Hemen bir soru soralım. Bakalım hızlarını test edelim. Şu an kaç oyuncu var? 70, 80 oyuncu var. Burada bura mekanik galiba. Çok güzel gözüküyor. Hala bekliyorum. Lan dur, beni almadın. Beyler evet, sunucuda bu var. Bu otobüslere bindiğinizde bu meslek oluyor. Şimdi burada adam önünde blipler var. Meslek yapıyor. Hem de ben istediğim yere gitmiş oluyorum. Yani bu kadar tatlı bir otobüs şeyi var. Otobüs olayı var. Yani bak adam beni bıraktı. Adam orada meslek yapıyor beyler. O mesleğin sonuna geldiğinde parasını alıyor. Hem ben de role girmiş oluyor. Bu arada buranın mapleri de gayet güzel gözüküyor. Böyle map mi varmış lan? Çok güzel. Beyler bu arada sorumuza hala cevap vermediler. Şimdi buradan atlasam ölür müyüm lan? Ananı avradı. Ölmedim. Tamam, sorun yok. Şimdi hemen sizi bir taşımacılık mesleğine götüreyim. Saatlik ücret veriyor 250 dolar. 250 dolar yani Payday için biraz yetersiz kalmış olabilir. Bilmiyorum yani ekonomide nasıl bir şey yapmaya çalıştıklarını. Karakter yoruldu be. Lan ezileceksin lan, dur. Şimdi beyler ben şuradan bir araç kapayım hemen. Şunu bana salarlar mı? Taşımacılık. Yardım baş. Yardıma bakalım. Teslimat ücretinizin %70 oranını alacaksınız sürücü lisansınız yoksa. Taşımacılık basla.
Tamam. Haritada bir yer gösterdi. Oraya doğru gideceğiz. Orada bize para verecek galiba. Ve bu arada istediğimiz yoldan gidebiliyoruz. Bu arada şimdi ben bu videoyu çekiyorum da sen de alttan abone olmayı unutma yani, ayıp oluyor ha. Öyle porno izler gibi izliyorsun gizli sekmeden.
Kanka kanka kız body barda cihad olmak için lazım taş ya. Senin kitabını bir sayfa açsam, kız beni gördü her akşam. Sürtük taş gibi Osman dedi.
Bu arada sunucuda birçok PD'ye falan girebilirsiniz. Oğlum bu ebesinin namındaymış.
Dedim lafla yeni drip bunları
Bu arada beyler sorumuza hala cevap gelmedi.
mi abla? Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama.
Buralarda da map'ler falan olabilir. Burada şeyler olabilir. Teslimat süresi 17 saniye. 17 saniye bekleyecek miyim ben burada? Lan. Pekala. Bu direkt TP'lemesi aslında bir şey değil mi? TP'lemesi güzel olmuş. Millet hayvan gibi meslek kasıyor normalde biliyorsunuz. Böyle dönüş gidiş yolları millet böyle beyinleri şey oluyor. Ne anlatıyorum oğlum ben? Bu arada 169 dolar verdi. 169 dolar biraz yetersiz kalmış bence. Çünkü sunucunun içeri... Şimdi beyler şu aracı bir çalalım biz. Bu arada bunu yaptığımı gören sunucu yetkililere özür dilerim. Jail atmazsanız sevinirim. Da beyler hala sorumuza cevap verilmedi. Galiba aktif yetkili yok. Yetkililer şunlarsa az yani. Şimdi beyler sunucuda 3-4 tane falan galeri var. GPS'ten bakalım. Motor Grotti normal. Tamam, daha da galeri yok. Bir de araç kiralama var. Şimdi biz hemen bir Scotts Cuts'a gidelim. Neydi bura? Normal galeri olarak geçen yere gidelim. Bu galeriyi zaten bayağı bir sunucuda görmüşsünüzdür. Yani ondan çok bir şey demeyeceğim. Onun dışında sunucuya gelenlere, benden gelenlere hiçbir şey vermeyeceğim. Çünkü ben de fakirim. Ama şimdi sunucu bir şeyler yaparsa onu şey <laughs> Araç, galeri al. Ananın amı. Bravura 28K, 27K, 64K. Türkiye'nin ekonomisinden kötü pardon özür dilerim ya, yemin ederim bilerek demedim. Grotti'deki fiyatlar nasıl düşünemiyorum. Ya bu meslekleri zaten bufflamaları lazım abi, çok az veriyor. Motor neredeymiş? Nerede? Bu tarafta. Oha! Ne oluyor oğlum burada? Araç garele <laughs> Beyler yani iyi, fiyatları iyi. Ya çok şey değil ama iyi yani. Araçlardan iyi de şunun 400 bin olmasını anlayamadım. Galiba bayağı hızlı bir şey. Faggio model aracı 1200 karşılığında aldığınız araç önünüzde oluşturulmuştur. Belediye binasına gidip DMV kaydı yaptırarak plaka alabilirsin. Plakam yok şu an, oha. Polise yakalansam boku yiyorum ben. Bak bu plaka olayı da çok güzel olmuş, rollere uygun. Allah Allah, roleplay sunucusunda ne olacak acaba? Yani sunucu genel UI kalitesi olarak, panel kalitesi olarak 10 üzerinden 8 veya 7 aynen. 7-8 arası. Tamam, bu arada geldik Grotti'ye. Ha bu arada ekonomi şu anki haliyle ona da puan vereyim. Şu anki ekonominin hali yani 10 üzerinden 6 galiba ya. Mesleklerin dediğim gibi bufflanması lazım. Galeri al. Beyler sunucuda sadece motor sürebiliyorsunuz. Bu arada taksi alanlar var. Oğlum ölü gibi nasıl kastınız? Şimdi biz bir de balıkçılığa bakalım. Belki biz yanlış mesleği yapıyoruzdur. Gidelim hemen bir de balık tutalım. Bu arada balıkta %100 bot vardır. Ya adamlar bot açıp şey yapmıştır. Aa, oğlum yanlış oldu dur. Balıkta %100 makro vardır. Çünkü her saniye balık tut yazmak biraz zor. Oha. Bu ne? Tamam beyler, galiba güzel meslek balıkmış. Şöyle dur, Faggio'muzu şuraya park edelim de. Vallahi park yazmayacağım. Park parası alıyor çünkü. Balik. Balik yardım yazalım bir. 35 dolar karşılığında 2 adet yem alıyorum. Balta almama gerek kalmıyor. Balta mı? Ha, yem alıyoruz. 10 tane alalım. 10 tane almayalım. 5 tane alalım. Şimdi 15 tane yem aldım bel. O ne yapıyorsun lan? 15 tane yem aldım. Balik tutmu? Balik boşluk tutmu? Aynen. Burada galiba AFK kalıyoruz ya. Oltanıza balık takılmadı ve oltanızı geri çektiniz. Tamam. Ben şimdi buraları hızlandırayım. Full balık tutayım. Bakalım 30 doları geri alabilecek miyiz? Şimdi beyler bütün yemlerimiz bitti. Balık durum yazalım. Balık durum. 7 adet balık, 0 adet yem var. Yani 15 yeme 7 tane balık konuşamadım. Of 15 tane yeme 7 adet balık tuttuk. Şimdi bir sat diyelim. Sat 7. 245 dolar. Şimdi beyler, eğer buraya makro koymak serbestse çok güzel bir para veriyor. Ama eğer buraya makro koymak serbest değilse yani verdiği para pek güzel değil. Yani ben fazla sevmedim. Ama eğer buraya makro koymak serbestse çok güzel yani. Hatta bir 30 balık alayım ben bir. Soru sormuştum ya ben, ona yeni cevap geldi. Taşımacılık mesleği aktif mi demiştim. Evet dedi. Yani ortadan bir 10 dakika falan geçti rahatça ya. Biraz geç bu yetkili olayına kaç veriyorum? Ya bu yetkili olayına tam bir puan veremem ama şu an gördüğüm kadarıyla bir 10 üzerinden 5 falan. Neyse hemen şu Faggio'yu bir park edelim. Araç, park. Kendinizi... Dur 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 dur. Genel şey yapacaktık. Sunucunun her şeyi açıklamada var. IP'si yok da işte sitesi ve Discord linki var. Gelip oradan daha iyi bilgi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.